Sonra Select All diyorum. Bu sayfanın hepsini seçiyorum. Ve Generative Fill'e, yani üretken dolguya Light Effects yazıyorum. Işık efektleri. Bir tane ışık efekti oluştursun. Evet, bir tane böyle bir efekt geldi. İkincisine bakalım. Bu daha eğlenceli gibi duruyor. Üçüncüye bakalım. Şimdi burada modunu değiştirelim. Biraz karanlık görünüyor. Aslında fotoğrafımız da siyah beyaz hem de gece çekildiği için daha karanlık duruyor. Peki ne yapabiliriz? Opacity değerini azaltabiliriz. Opacity'yi azaltıp belki de arka planın, yani background'un ışığını biraz açabiliriz. Burada da Levels'a giriyorum ve şunun ışığını biraz daha açıyorum. OK diyelim. Sonra Light Effects'teki opacity seçeneğini biraz daha artırabilirim. Fotoğrafımız daha farklı bir havaya büründü.